Bugün 5 Eylül 2022 Sivas Kongresi'nin 103. yıl dönümü. Sivas Kongresi 4-11 Eylül 1919 tarihlerinde gerçekleşti. Mustafa Kemal Paşa 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkmasından çok kısa bir süre sonra Merzifon, Amasya ve Havza'daki bazı şikayetlerin incelenmesi ve gerekli tedbirlerin alınması için karargahını Havza'ya taşıyor. Mustafa Kemal Paşa 25 Mayıs 1919'da Havza'ya varmış oluyor. Havza'da yetkisi dahilindeki vilayetler ve sancaklardaki askeri ve idari birimlere 28 Mayıs 1919'da telgrafla bir genelge yayınlıyor. Bu telgrafta Osmanlı Devleti için İzmir ve Manisa işgallerinin ortaya çıkardığı tehlikenin ortadan kaldırılmasını, giderilmesini bütün medeni milletlerle büyük devletlerden beklediğine dair protesto mitinglerinin düzenlenmesini talep ediyor. Mustafa Kemal Paşa birçok kurum ve resmi hüviyete sahip kişilere de telgraflar çekiyor bu konuda. 12 Haziran 1919'da Amasya'ya gelen Mustafa Kemal şehrin ileri gelenleri ve halk ile görüşüyor. Ardından 22 Haziran 1919'da Amasya Tamimini yayınlıyor. Böylece Sivas'ta milli ve umumi bir kongrenin hızlı bir şekilde yapılma düşüncesi Erzurum Kongresi öncesinde bu genelge ile ilan edilmiş oluyor. Bu genelge ve Sivas'ta milletin temsilcilerinin bir araya geleceği genel bir kongrenin toplanmasına dair ortaya konulan irade, İtilaf Devletleri yetkililerini ve Damat Ferit Paşa hükümetini hızlıca harekete geçiriyor. Öncelik olarak Mustafa Kemal Paşa'yı ikna yöntemiyle İstanbul'a geri dönmesi sağlanmaya çalışılıyor. Fakat bunda başarılı olamıyorlar. Daha sonra ise askerlik mesleğinden azletme yolu izleniyor. Böylece Mustafa Kemal Paşa Amasya'dan Erzurum'a giderken artık sivil hayata başlamış oluyor. Ne zamana kadar? Sakarya Meydan Muharebesi'ne kadar Mustafa Kemal'i sivil olarak göreceğiz. Sivas Kongresi dediğimiz gibi 4-11 Eylül 1919 tarihleri arasında toplanmıştı. Mustafa Kemal Paşa ilk gün açılış konuşması yapıyor kongrede. Tam istiklal yerine mandacı, taraftarlarının ifadesiyle müzaheretçi politika takip edenlerin her ne kadar kongre sürecinde ağırlığı ciddi manada, ciddi anlamda hissedilse de Sivas Kongresi'nin toplanma amacı ve Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkmasından itibaren takip ettiği yol bu açılış konuşmasındaki kendi ifadelerinde açık bir şekilde ortaya konuluyor.
Buna göre genel anlamda her milletin kendi kaderini tayin etme üzerine dayalı olan ve Wilson prensipleri, ilkeleri denilen bir başka ifadeyle de bu vaatler üzerine dayanılarak yapılan ve Osmanlı Devleti ile İtilaf Devletleri arasındaki silah bırakma şartlarını belirleyen Mondros Mütarekesi ve sonraki süreç bekleneni vermiyor, karşılamıyor. Zira Mondros Mütarekesi sonrası adaletli bir sulh uygulaması ortaya konulmadığı gibi her geçen gün daha da kötüleşen bir vaziyetle karşı karşıya kalınıyor. Nitekim itilaf güçleri mütareke yargılarına, ilkelerine aykırı işgaller ve gayrimüslim unsurların, Yunanlıların, Yunanistan'ın Osmanlı coğrafyasını parçalama hususundaki takıntıları kabul edilemez ve hukuk dışı hareketler ne oluyor? Giderek her geçen gün artış gösteriyor. Bu işgale ise hükümeti merkeziye, yani İstanbul'daki hükümet tarihte bir örneği görülmemiş bir şekilde zayıflık göstererek tahammül ederken millet mevcudiyetinin ispat ve fiili tecavüzlere karşı namus ve istikbalini bir fiil müdafaa etmeye çalışıyor. Dolayısıyla İstanbul hükümeti, yani İstanbul aciz bir şekilde dururken ülkesi lehine kararlar veremez duruma geliyor. Millet ise kurtuluş çaresini kendisinde görüyor. Bu yüzden kongrede alınan kararlar sadece işgalcilere karşı değil, ülkenin o anda yönetimini elinde tutan Damat Ferit Paşa ve kabinesini de rahatsız etmiş oluyor. Peki Sivas Kongresi'nde ne gibi önemli kararlar alındı ki bu kadar rahatsızlık ortaya çıktı? Kongrede alınan bazı önemli kararlar şunlar. Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz, bölünemez. Her türlü yabancı işgale ve müdahaleye karşı millet topyekün kendisini savunacak ve direnecektir. Manda ve himaye asla kabul edilemez. Sivas'tan önce yapılan Erzurum Kongresi'nde manda ve himaye kabul edilemez ilkesi zaten geçmişti, kabul edilmişti. Fakat Sivas Kongresi'nde artık bir daha gündeme gelmemek üzere manda ve himaye kabul edilemez maddesi kabul edildi. Yine bugünlerde Heyeti Temsiliye'nin Sivas'ta çalışmalarını sürdürdüğü bu dönemde halkı ve dünyayı çıkmak üzere olan savaş hakkında bilgilendirmek amacıyla haftada 2 gün olarak çıkan İrade-i Milliye Gazetesi çıkartılıyor. Sivas Kongresi'nde basın konusunun tartışıldığı 11 Eylül 1919 günü alınan kararla kurulmasına karar verilen gazetenin ilk sayısı 14 Eylül 1919 tarihinde yayınlanıyor. 10 Ocak 1920'de Hakimiyeti Milliye Gazetesi yayına başlayınca artık İrade-i Milliye Gazetesi yayın hayatına devam etmiyor. Bundan sonraki durumları Hakimiyeti Milliye Gazetesi'nden izliyoruz. Sivas Kongresi yapıldıktan sonraki süreçte artık Sivas'ta kabul edilen temsil heyeti tüm ülkede söz sahibi olduğu için İstanbul hükümetinin o anda başında bulunan Damat Ferit Paşa hükümetine de artık çok fazla yüklenmeler başlıyor. Vatan işgal altındadır, hükümet hiçbir şey yapmamaktadır, hareketsiz durmaktadır. Bir an önce harekete geçmesi gerekiyor tarzında baskılar yapılıyor. Bu baskıların sonuç vermesi aynı zamanda temsil heyetinin de ilk siyasi başarısı olacak. Damat Ferit Paşa hükümeti bu baskılar sonucunda düşürülüyor. Yerine Ali Rıza Paşa hükümeti göreve başlıyor. Ali Rıza Paşa hükümeti göreve başladığında Ali Rıza Paşa Bahriye Nazırı olan Salih Paşa'yı temsil heyetiyle görüşmeye gönderiyor. 22 Ekim 1919'da temsil heyetiyle İstanbul hükümeti arasında bir görüşme oluyor. Bu görüşmeyle beraber artık İstanbul hükümeti temsil heyetini resmi olarak da ne oluyor? Tanımış oluyor. Bu görüşmede çok fazla bir sonuç işin gerçeği alınamıyor. Alınan sonuç sadece şu oluyor. Meclisin tekrardan açılması. Temsil heyeti meclisin İstanbul'da değil daha güvenilir bir yerde açılmasını talep ederken İstanbul hükümeti İstanbul'da açılmasını istiyor ve meclis İstanbul'da açılıyor ve bu meclis aldığı son kararda Misak-ı Milli'nin kararı oluyor. Zaten bu karar da alındıktan sonra meclis işgalci kuvvetler tarafından basılarak milletvekilleri tutuklanıyor ve Malta'ya sürgüne gönderiliyor. Bu Anadolu'da, Ankara'da yeni bir meclisin, egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olacak olan bir meclisin de kurulmasının önünü açıyor. Temsil heyeti Damat Ferit Paşa hükümetini istifaya zorlayıp istifa ettirdiğinde ilk siyasi başarısını kazanmıştı. İlk yürütme yetkisini de daha önce Balıkesir ve Alaşehir kongrelerinde Batı'da Yunanlılara karşı bir cephe açılmasına karar verilmişti. İşte temsil heyeti ilk yürütme kararında bu cepheye ilk Batı cephesi komutanı olan Ali Fuat Cebesoy'u buraya atayarak kullanıyor. Daha sonradan Ali Fuat Cebesoy burada bir başarısızlık yaşadığında buradan kendisi alınıp Moskova'ya büyükelçi gönderilecek. Onun yerine de cepheye cephe komutanı olarak İsmet İnönü atanacak. Peki Sivas Kongresi'nin önemi ne idi? Sivas Kongresi ile beraber artık kongreler dönemi kapandı. Mustafa Kemal Lider olarak benimsendi. Misak-ı milli esasları belirlendi. Temsil heyeti, heyet-i temsiliye bütün vatanı temsil eder bir hale geldi. Milli birlik ve beraberlik büyük oranda sağlandı. Ulusal örgütlenme tüm vatanı kapsadı. Erzurum Kongresi'nde bilindiği üzere Erzurum ve çevresinde Doğu Anadolu'da bir bölgesel olarak kurulmuştu. Sivas Kongresi ile beraber bütün cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti altında birleştirilmişti. Gücünü halktan alan yeni bir otorite ortaya çıktı. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar Sivas Kongresi'nde ulusal bir hale geldi. Mondros Mütarekesi reddedildi. Sivas Kongresi milleti temsil eden tek kurul haline geldi. Tam bağımsızlık ve milli egemenlik ilkeleri temel prensip olarak kabul edildi. Mandacılık ve himaye kesinlikle reddedildi. Kuvayi Milliye cepheleri arasında kumanda birliği sağlandı. Evet, Sivas Kongresi'nin önemi bu şekilde. Sivas Kongresi'nde ortaya çıkan kararlar günümüzde de hala ışık tutmaya devam edeceğini düşünüyorum. İnşallah daha mutlu yarınlarda görüşmek üzere.